Ya Tavşan yarim, biz şimdi seninle böyle el ele yürüyoruz ya. Sizin ebeveynlerden biri bizi görüp bize sakın evlenin neyin demesinler.
Evleniriz biz de.
Ya tamam, ben de evlenmek isterim ama benim evde kalacak yerim yok. Seni nerede yatıracağım? Bak bir de şimdi ben sana tost ısmarlıyorum. Sen evlenince tüp diyeceksin, tuz diyeceksin, ben de sana cız diyeceğim.
Şşt! Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader, tecavüze mi uğradınız?
Lan çürük, sen bizim mahalleye kız bırakacak adam mısın lan?
Size ne be? Tanımıyorum bile ben sizi.
Ne demek lan tanımıyorum? Tanı bizi, tanı da büyük ki bağımsızlığımızı ilan edelim. Yok öyle bizim mahalleye salınarak girmek falan.
Ya Zekai, polis çağıralım.
Ya ne polisi ya? Aa bir dakika, ben zaten polisim. Şşş! Ben polisim lan, hem de federal polisim. O yüzden okul kıyafetiyle görev yapıyorum. Çıkarın lan kimlikleri, şüpheli sığırlar.
Aha, bir tane polis yakaladık.
Şşt, tamam lan tamam dur. Federal değilim ben, trafik polisiyim. Gençler, biz biraz alkol mü aldık ne? Şşş, üfle bakayım kaç promil. Üfle bakayım.
Bana bak lan, gel lan buraya.
Ya!
Gel buraya.
Ya vurmayın!
Gel buraya.
Ya, ya vurmayın çocuğa ya!
Gel buraya.
Durun lan, durun ya!
Vurma, niye vuruyorsun? Zekai ya gel buraya! Ya imdat, yardım edecek kimse yok mu ya?